HyperX Türkiye YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Gerçek bir oyuncunun sahip olması gereken yetenekler serimize 11. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta da sizden gelen yorumlar doğrultusunda skeçlerimizi hazırladık ve lafı daha fazla uzatmadan hemen geçiyorum. Az sonra izleyecekleriniz tamamen kurgu olsa da gerçek hayatta karşınıza çıkabilecek oyuncu tipleridir. Her ne kadar rahatsız edici olsalar da canınızı sıkmayın ve izlemeye devam edin. Gerçek bir oyuncu için bilgisayar veya ekipman fark etmez. Çünkü o her zaman iyidir. Sen global elit değil miydin? Evet, ne oldu? Bana pek öyle gelmedi de. Kendi bilgisayarımda değilim abi. Kendi bilgisayarımda olsam görürdüm. Nesi var lan benim bilgisayarımın? Abi kendi ayarlarım, kendi ekipmanlarım olmadan olmuyor be. Üzdüm be bro. Gerçek oyuncu bilgisayarını asla başkalarıyla paylaşmaz. Abicim bu misafir çocuğu niye benim bilgisayarımda? Abi ne bileyim ben ya, annem açtı oynasın dedi. Lan oğlum ben yokken kimse oturmayacak demedim ben bu bilgisayarın başına, nedir bu ya? Anneme söyle gözünü seveyim abi, ne yapayım ben şimdi? Lan ben bilirim şimdi yapacağım. Misafir çocuk kalk lan oradan, o benim bilgisayarım. Şerefsiz. Gerçek bir oyuncu satın almak istediği oyuna ne zaman para vermesi gerektiğini iyi bilir. FM 2017'yi aldın mı? Hayır almadım. Sen az FM'cisin diye biliyordum ben. Ya doğru biliyorsun, FM'ciyiz ama mal değiliz dostum senin gibi. Niye bana sapladın şimdi ya? Oğlum düşünsene 3 ay sonra 30 liraya alabileceğim oyuna şimdi niye 100 lira vereyim? Nasıl ya, 30 TL mi? Ciddi misin sen? Hadi kardeşim sen FM oynamaya devam et de 3 ayda parasını anca çıkartırsın. Gerçek bir oyuncu profesyonel turnuvaları ve oyuncuları takip eder, onları kendine bir rol modeli olarak görür. Oğlum ilk roundda niye Deagle çekiyorsun ya? Deagle'ım can yakar, adeta bir Niko. He tamam Niko, çattık be. Abicim ben çektim işte, sen niye AWP çekiyorsun? Bir Guardian kolay yetişmiyor dostum. AWP'yi sal bana bak keyfine. Lan oğlum bela mısın? Ben Eko izliyorum, sen keleş çekmişsin. Ya abicim adeta bir zantarezim ben. Spreylerim can yakar, rahat ol. Beyler kusura bakmayın ama ben çıkıyorum, daha fazla dayanamayacağım. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hemen buradan yeni oyuncu mouse'umuz HyperX Pulsefire FPS'in videosuna ulaşabilir. Buradan da oyuncu kulaklığımız HyperX Cloud Stinger'ın videosuna ulaşabilirsiniz. Ve son olarak buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.